Bekmez, pahalı, tahin, bunlarla bu kırılır. Tamam mı? Ben sana
Ömer amca hazine gibi.
bir bela, bir bela.
Hanımlar beyler, çok değerli Karahisar T V izleyicileri, Afyonkarahisar'ın nadide lezzetlerinden, Türkiye'nin hiçbir yerinde bulunmayan bir lezzetle sizlerleyiz. Ee, önümüzde haşhaş var, haşhaş ezmesi. Yanımızda da bu işin ustası, piri Ömer amca var.
Ömer amca.
Ömer e, Aydeniz var yanımızda.
Aydeniz.
Kendisinin küçük, e, şirin bir dükkanı var. Kızlarıyla birlikte burada çalışıyor.
Ailece.
Ailece çalışıyorsunuz. İki kızı burada şu anda. Ee, bizler bakalım haşhaş nedir, nasıl imal ediliyor, faydası nedir, tarihi nedir, Ömer amca kaçıncı kuşak, kaç yıldır bu işi yapıyor? Sizlerle birlikte bunu paylaşalım diye geldik. Ömer amcam, hoş bulduk Ömer amcam.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Seni bir tanıyalım Ömer amcam.
Nasılsınız, iyisiniz? Ben Ömer Aydeniz. E, dededen, babadan e, benim bu mesleğim. E, şimdi bir asırı bitirdik, ikinci asıra girdik. Yani bu meslek üzerinde. Bunun faydaları bütün hamur mamullerinde börek, çörek, katmer, ağız açık yaparlar bu haşhaştan. Yemesine doyamaz insanoğlu yediği zaman. Bir lokmada da hemen ağzında da hemen gelir. Zevklidir yani.
Evet, biraz önce bir ikram ettiniz bana. Hakikaten o bizim marketlerden aldığımız çikolatalar vesaire yanında hiçbir şey.
Bunun tadını vermez.
Evet. Kahvaltıda, Hı.
İçine katkı aramaz. Hani bekmez, pahalı, tahin bunlarla bu kırılır. Kaymak bile çalarsın bunun üzerine. Ekmeği bunu çaldın mı? Onun üzerine de kaymağı çal. Çamur kaymağını.
Sabah kahvaltıda bunu ekmeğin üzerine sürüp yiyeceksin diyorsun.
Aa, bir tavuktan üstündür, bir culuktan üstündür.
Oh.
Bir gazdan üstündür bu.
Şimdi Ömer amcam, bu haşhaşı topluyorlar. Şimdi bu arkamızda da görüyorsunuz.
Ya orada da resmi var.
Ee, evet, asıl hali, bitki hali var.
Onu da çektireceğim ben.
O halden bu duruma nasıl getiriyorsunuz bunu?
Şimdi çiftçi bunu ne yapıyor? Bir yazlık haşhaş ekerler. Ee, bir de güzlük ekerler güz ayında. Haşhaşı iki türlü ekilir. Bir yazlık, bir güzlük. Yaz, güzlük olan çok kuvvetli olur, böyle böyle kelle olur. Ee, baharlık ekilen de sen bilirsin cılız olur. Onun yarısı olur. Her türlü. Tamam mı? Ee, bu Ağustos'ta kırılır. Bir de şeye girelim istersen. Çapasına. İki defa çapa yapılır bu.
Toplanır.
Ha, şu kuzular böyle ayakta iki sefer çapa yaparlar.
Tamam. Tamam.
Hele Allah diye yağmur yağıyor mi? Hemen ot basar. Ekinleri, mercimekleri, nohutları bunların içinde girerler.
Temizliyorlar onları.
Temizlerler, yolu alır yabancı otları. O zaman hasılat gelişir, iri iri tane yapar. Haşhaşta kelleleri büyük olur.
Kelleleri büyük olur.
Tamam mı? Ha, onu yolduktan sonra bir daha o, o sezon iki seferde bittikten sonra Ağustos gelir. Ağustos'ta aynı bu hale gelir. Şu gördüğün kelleleri bu hale gelir. Ondan sonra onların heybeleri vardır cepli. Takınırlar böyle. Küt. Ondan şeyleri var bak şurada göstereyim ben onu.
Sen otur, ben vereyim sana.
Sen bir tane ver orada.
Dur ben vereyim sana şimdi.
E, Datayla inelim bunu.
Evet Ömer amcam buyur anlat.
Şimdi tarlada bak burada ek var.
Evet şurada bir bom- bombe var burada bir.
Ha, bomba var burada.
Ha, ha.
Bunu böyle tuttun mu aynı buradan kırılır. O yana da zarar vermez, kendine de zarar vermez. Küt küt kırılır, canlı kırılır ayakta.
Ha, o alt tarafı da canlı kalır yani. Hı.
Çubukları ayakta kalır böyle.
Hı.
Kelle alınmış böyle. O da cıvıl cıvıl onda bir neşesi var. O cepli heybeye koyar önüne.
Hı.
Bunları kırdıkça, bunları kırdıkça. Bu böyle. Ağustos'ta.
Sonra sana geliyor bu.
Bu bize geliyor çuvallarla. Yolda biz işlemini yapıyoruz.
Makinelerde bu gördüğümüz arkadaki makineler iki yüz yıllık, doğru mu? üç yüz yıla giriyor dedin.
Yani üç yüz lira giriyor.
Hı.
Tamam mı?
Bu makinelerle ne yapıyorsunuz bunları hacı amca?
Ee, bunları biz sanayide yerlerimiz var. Bir de kuyu saldırdık, su çıktı böyle bildiğim gibi. Havuzlar var. Çiftçiden aldığım zaman bunu çuvallarla deviriyoruz, o havuza deviriyoruz. Kaç çuval alacaksa on çuvallık. on çuvalda makine böyle hamur yoğurma teknesi var ya. Onun gibi böyle karıştıra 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 üstünden şırıl şırıl böyle havuzun kıyısından e, lağım akıyor kanala.
Ha, yıkıyorsunuz siz bunu.
Biz de yıkıyoruz. Yık Bunun tadı işte orada.
Ha.
Ondan kadar öyle değil. Yıkım orayı.
Siz bunun acılığını, acı suyunu atıyorsunuz yani.
He, işte bunu makine kırıyor şimdi, bunu sen bilirsin. Makine kırdığı zaman ne yapıyor? Bundaki morfini unu, un ediyor. O da o denerlere yapışıyor. Yapıştığı zaman da ne ediyor? Yıkamadan biz onu kullanırsak ocakta veya işlemini böyle buraya getirirseniz biraz boğazını yakar. Ağzını acıtır.
Evet, ben şimdi biraz önce yedik, tattık.
E biz yıkandığı için yıkanmış hali bunun tatlı.
Evet. Evet.
Yedikçe yiyeceksin geliyor. Damak, damak zevki.
Hiç yani o marketteki çikolatalar falan böyle hiçbir şey yanında.
E boş, boş, boş.
Evet.
Onların yiyenlerin alandan aklı yok bak. Neden? Ya katkı var. Suni. Bu doğal. İşte burada hepsi, hepsi burada.
Ömer amca şimdi ben şunu şöyle alıp arka tarafa koyayım.
Şimdi bu bitti.
Şimdi Ömer amca sen dedin ki ben üçüncü kuşağım dedin.
Evet.
Burada ablalarım var, senin kızlar. Onlar dördüncü kuşak. Yıllardır sen bu işi yapıyorsun.
Dört olacak daha ölürsen.
Ben ölürsem dördü.
Allah gecinden versin.
Ya anlamadım. Bir gün gelecek.
Elbet.
Labbek bize de çağıracak. Yani gelin kadar siz bu ana kadar, bu dakikaya, bu saniyeye kadar yaşadınız, yediniz, ne ettiyseniz ettiniz. Ama hayır işleriniz, ama şer işlediniz. Orada verirsiniz hesabını. O ayrı konu bu da.
Gideceğimiz yer belli.
Belli. İki metre yere koyacaklar, dönüverecekler. Sallallahu Muhammed. Amin.
Allah gecinden versin, dur bakalım.
Allah gecinden versin. <laughs> Tamam mı?
Daha ben sana ziyarete çok geleceğim inşallah.
Ne diyorum ben? Ha, diyorum ben.
Şimdi sana şunu soracağım. Yaş kaç?
E, seksen iki.
Maşallah. Hala eli ayağı gidiyor. Bu sağlığı haşhaşa mı borçlusun yoksa?
Buna borçluyum ben.
Bunun faydaları ne bak Hacı amca? Ben sana sorayım şimdi, sen anlat bunu.
Bunu şimdi biz, bunun yağını, bunun yağını salataya dökeriz. Zeytine dökeriz. Ondan sonra hafif, hafif böyle ısıtırlar. Ondan tavaları vardır. O ısınmış yağa böyle çatala da ekmek şöyle ağzına girecek şekilde. Bir bela bir bela.
Oh.
Bağırsakla yumuşayıvermiş. Ağzına dili gevremiş.
Oh.
Döndüremeye, kelebeği tam çıkarttıramaya, konuşamaya. O da yumuşak. Hmm. Dişlerin dipleri de yumuşak. Parazit varsa onlar da söker.
Yani sen diyorsun ki dişinin etinden ta bağırsaklara kadar her yere faydası var.
Bağırsaklar tembellik varsa bunu yediği zaman ağız açığını, bükmesini, katmerini efendime söylüyor. Bir de bunu karmasını yaparlar. Pekmezle, balla, keçi boynuzuyla, toz şekerle ekmeğe çalarlar böyle. Veyahut da bu, böyle kaptan çatalarda kaldık yiyorlar.
Kahvaltı. Şimdi sayın seyirciler, e, kameranın arkasındaki e, kameramanımız Afyonlu. O yüzden Ömer amcam da ona bakıp anlatıyor. Ben yabancı olduğum için. Şimdi e, Ömer amca sana şey soracağım.
Ya biliyor dediğimi getirdim buna. Ben söylediklerimi aynen gülüyor, içinden neşe geliyor. Ömer amcama bak diyor. Hep anlatıyor aynen bizim evdeki olayı diye. Aynen her evde böyle.
Milliyetçilik yapıyor.
Değil mi? Markayız.
Ha, markasın, doğru. Şimdi Afyonkarahisar'da burası neydi? Ee, yağ hali burası.
Ya hali. Heh, aynen.
Burada bütün dükkanlar, bütün yağcılar, haşhaşçılar kapanmış.
Ya hali.
Bir Ömer amca burada canlı.
Ya Cemal kalmış burada. Sizlerin hizmetini verebilmek için, size hizmet verebilmek için. Ha ben de ölürsem, eyvah diyecekler, burada bir yağcı Ömer amcamız vardı. Bu adam da konmuş gitmiş. Bunlar diyor sakın arkamda beni andırın, çalıştırın bu dükkanı.
İnşallah.
Öğrendiler, yapıyorlar. Beni aramazlar. Alırlar, satarlar, ben gibi konuşurlar. Evlatlar iyidir.
İyi yetiştirmişsin maşallah.
Maşallah. Tam tezgah insanı bunlar.
Senin kültürü almışlar maşallah.
Tezgahta
Geldiğimizden beri hakikaten çok iyi ağırladılar bizi.
ne diyorsun sen?
Şimdi Ömer amca ben sana bir de şey soracağım.
Güzel.
Sen dedin diş etinden bağırsağa kadar faydası var da bunun içinde ne var? Biraz önce kızlar saydı. Ne vitaminleri var?
Bunun vitamini ne biliyor musun? Allah'ın verdiği doğal topraktan hiçbir hilesiz, hiçbir ilaçsız yetişen bir madde bu. Bu gördüğünüz bu kellele. Tamam mı?
Allah'ın doğalı olduğu için bu, bu tadı veriyor. Bir de ustasının elinde işlemi daha güzel oluyor. Havuzda önce yıkanması, çiftçi bize geldiği zaman havuzda da yıkanıyor, makineye karıştırıyor böyle hamur teknesinde hamur karıştırdığı gibi. Ne oluyor? Berrak böyle su yakıyor. Berrak suyu ak aktığı zaman ne oluyor bu? Bunda hiçbir talaş kalmamış. Kapçığı, tozu, bilmem nesi.
Tertemiz olmuş.
Tertemiz olmuş. Ondan sonra orada sergiler var. Bunu kurutmak için. İşlem yapamazsın bunu kurutmazsan. Havuzdan çıktığı zaman.
Doğru.
Tezgahlarda böyle sereriz. Bir de ondan böyle çekkileri var. Böyle ağzı, ağzı var. Bir ileri bir geri böyle getiriyorsun, götürüyorsun. Hemen karıştırıyorsun. Ona iki günde kurur böyle. Çığ çığ. Buraya gelir.
Ben şöyle söyleyeyim seyircilerimize. E, haşhaşın içerisinde A vitamini var, E vitamini var, K vitamini var.
Evet.
Bir de kemik erimesine de iyi geliyor. Biraz önce hanımlar anlattı bize. Yani faydası sat-, saymakla da bitmiyor. Bir de biz bunun yağını çıkarıyoruz, yağını kullanıyoruz. Üstüne bir de geride kalan o posadan ne yapılıyor? Şöyle bir şey yapılıyor. Nedir bunun adı Ömer amca? Anlat bakalım.
Bu e, haşhaşın küspesi bu.
Bunu, bir de bunu dinleyelim senden.
E, bunu ekstra camızlara yedirirler. Kaymak şöyle bir parmaksa bunu yemeden başka yemlerle böyle bir parmaktır. Bunu yedirdiğin zaman camıza, sağım hayvanına böyle iki parmak olma ravaklı derler o kaymağı.
Kaliteli yani.
Kaliteli. Tamam mı? Onu öğreteceğim ben size. Nereden yiyeceksin, nereden alacaksın. Tamam mı? Ben, benim selamımı götürecek.
Ömer amca hazine gibi.
Oradan alacağım.
Maşallah Ömer amca, vallahi sen de yani elinin kolunun uzanmadığı yer yok ha.
E, oo, biz boşa boşa çiğnemedik bu yolları. Doluya, doluya.
seksen iki yaşına boşuna do-, gelmedin ha.
Doluya böyle, doluya böyle.
Maşallah.
Ondan sonra bu çocuk annesi bulaşık yıkar, bez yıkar, ayakları üşümüştür, elleri üşümüştür, onları yıkayacağım diye emcikli çocuğu vardır. Ee, çocuk karnı şişe annenin sütünü emdiği zaman neden? Annesinin ayakları üşüdü. Elleri üşüdü. Vücuta geçti. Vücuttaki süt de üşüdü. Soğuk oldu. Çocuk onu hemen anne gelene kadar acıktı. Böyle çok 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 emer. Emdikten sonra karnı şişe böyle balon gibi. Orada yaşlı kadınlar var. Mahallede. Toplanırlar. Gezek yaparlar, konuşurlar, sohbet ederler, anarlar. Ona bunlar da kararlar önüne getirirler. Öyleyse öyle, öğleden sonra, sonra koyarlar sofra bizde. Adettir. Hemen diyor ki yaşlı kadınlar, o eve gelen misafirler. Bu çocuk niye ağlıyor, niye ağlıyor? E bakayım karnını açıyorlar böyle, getirirler onun önüne. Cenaze, cenaze gibi be bebeği.
Gazı var.
Bebek böyle ayaklarını silke, salla. Karnı şişe, bağırıyor.
Haşhaş var mı? Vardır. O zaman herkes çıkarttırıyor. Küspeyi de götürüyor, yağı da götürüyor. Alın yani. Bir çay tabağına koyarlar, ufak bir tabağa. Ama zeytin de var mı? Olmayan evde olur, olan evde olur. Bak onu da söyleyeyim. Her evde olmaz. Haşhaşın alışkın. Biraz ondan ederler, biraz ondan karıştırırlar. Çocuğun memesini çalarlar. Yani batırırlar yağa. Verirler ağzına. Böyle güzelce emer. Ondan sonra ikinci ister çocuk, üçüncü ister. Başlar dıt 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 vurmaya. Bomba yatıyor Afyon Kalesi'nde.
Hmm.
O zaman ne oluyor çocuk? Ellerini böyle koyuveriyor. İşte insanların, benim bu konuşmalarım onu hayrana düşürüyor. Herkes utanır. Öyle olur, böyle konuşulur mu? Der. Değil.
Ama gelenler seni seviyor yani.
Ha, ne diyorsun sen bana? Serbestse elinde zamanın varsa bir de bir sohbet ediyor böyle. Bir de, bir de bunu karar da şöyle kaç kaç yiyelim.
Tabii canım, geleceğiz biz sana Ömer amca.
Hemen kararız.
Şimdi Ömer amcam diyor ki e, çocuğun gazı var. Bunun diyor yağını çocuğa bir emzikle, ha, emzikle diyor yedireceksin diyor.
Ben kafasını konuştum. İncesine sen yani.
Birinci, ikinci, üçüncüye diyor çocuk ne kadar gazı varsa çıkaracak. Hiçbir şey kalmaz.
Çıkarıyor. Çıkarıyor. Rahat diye uzan oraya böyle. Ondan sonra gülümsüyor böyle. Eller hareket ediyor çocuğun. Neden? Izdıraptan kurtuldu. Öyle değil mi dostum? Aynen.
Kahvaltıda yenir. Vücutta peki böyle e, yağını sürdüğümüzde şifası var mıdır?
Onun şifası nasıl? Şimdi sen mi dedin? Belim ağrıyor dediniz biriniz. Sen dedin.
Ben dedim ha.
Senin belin ağrısına biz burada yağlar var. Bizden hediye olacak sana, biz karıştıracağız. Ee, vereceğiz onu.
Allah razı olsun.
İstersen size de vereceğiz. Onu sen her gün yatarken orayı tutunabildiği kadar kendin oraları ovacaksın. O, o yağla. Böyle böyle ovacaksın. Ona keçicilerden de bir tane ke yatak keçesi var böyle kalın.
Hı.
Yerde yatacaksın, gayrı orada yatmayacaksın o bel fıtığına.
Yani sen diyorsun ki insanoğlu doğadan, özünden koptukça hastalanıyor.
Ağrıyan yerlerine.
Haşhaş yiyeceksin, keçede yerde yatacaksın.
A, aynen. Keçede yatacaksın, ayaklarını sandalyeye geçir. Evdeki sandalye, ayaklarını askıya al böyle. Bir saat, yarım saat. Ama sandalyeye koyunca hareket ettir, kımılat. Böyle, vargel ettir. Sen bir on beş yirmi gün devam et. Bizim dediğimiz kurallara, o yağı da çal böyle. Tamam mı? Allah'ın izniyle sen de kurtaracağız.
İnşallah hiçbir şey kalmayacak diyorsun.
Ondan sonra geleceğim ben yanıma buraya. Sen de Allah razı olsun. Sen doktor gibi. Ferdin Konak var ya, ilaç yapıyor. Bak diyor ilaç yaptı. Kızım benim o adamı çağıramadım. Ben dizlerim ağrıyordu. Ben dizlerime bir ona ilaç yaptım dedi. Ve ulaşamadık.
Bak bir yer, birini koyduk birine. Şimdi hepsi on, onunla ilgili konuştuklarımız.
Şimdi ben sana şeyi de soracağım. Bak başka yağlar da var dedin. Dükkan küçük ama mahareti çok büyük. İçeri girdiğim an zaten yağın kokusu hemen geldi. İçeride burada raflarda başka başka yağlar da var.
Hemen burada, burada kapıdan girdi mi buranın zevki hemen burnunu alır.
Vallahi yirmi otuz çeşit yağdan fazla. Daha da fazla. Hemen zaten siz ikram ediyorsunuz hemen.
Hemen ediyoruz.
E bir de kokusu geliyor. Bir de bu yağlar var. O yağları sen nasıl elde ediyorsun burada?
O yağları, otları var bunların.
Anlat bakayım.
İstanbul'a gidiyoruz. Çuval çuval balle balle. Sanayide üç tane dükkanımız var. Üçü de böyle bir sırada. İkişer katlı. Bir de kuyu, kuyu saldırdık. Kuyudan su çıktı böyle elimizi attırıyor. Bilek gibi su. İçimi çayı çok güzel suyun. Onu güzelce yıkıyoruz. Orada ondan makineler var bak ayrı ayrı. Böyle ufak ufak şöyle. Şu tenekenin iki büyüklüğü.
Küçük küçük makineler var.
E, küçük küçük makineler. Onları ıspanağı böttürler evde.
Evet.
Dökerler suyunu, şeyle böyle sıkarlar ellerine değil mi? Sıktıktan sonra da onu güzelce sofrada satırına veya bir büyük bıçağına
Dilimlerler.
dilimlerle ufalır. Ondan sonra haşhaşını kızdırırlar. Haşhaşını güzelce bir salarlar. Allah! Onun kokusu yemede yanında yat. Yemeli de.
Ömer, Ömer amca bizi acıktıracak bu gidişle.
E, siz gelirseniz onu da yeriz.
<laughs> İnşallah.
Ben burada da yaparız.
E, iyi bakalım Ömer amca.
Öyle bir marifetimiz var. Yaparız, yapacağız.
Maşallah.
Neyse. Bu şimdi ağız açık yaparız biz bu haşhaşına. Evlerde. Her evde. Kapı geçmemece. Ondan sonra böyle bükmesini yaparlar. Bilek gibi şöyle döverler. İçine koyarlar malzemeyi. Haşhaş da bol haşhaş ederler. Onu hemen tepsiye koyarlar. Öyle doldururlar, doldururlar. Ondan sonra fırçayı eline alır. Bunu yağda bula. Üstünü böyle. Değil mi?
İçinde haşhaş var.
Eline heyecan
Üstüne haşhaş yağı sürüyor bir de.
İçinde var, içinde ederken o.
Hı.
Hamur açıyor ya. Üç kat, dört kat ederler onu.
Ha, hamurunun, hamurunun içine katıyorlar.
Ha kaç geçti. Hamuru sofrada açar.
Hı. Bir de üzerine yağını sürüyor.
O kadar tepsiye girdiği zaman.
Hı.
Ondan sonra fırına veriyor. Tavlu fırına.
Çıtır çıtır.
Ondan sonra bakıyor o. Böyle bir kaldırıyor. Bıçağı var, ertene var orada. Fırının şurada. Alır onu öyle çevirir bakar. Kızarmış mı? Oo, hemen çeker onu. Hemen dinlenmeye alır.
Ya Ömer amca maşallah senin bu enerjin nereden geliyor şimdi? Ben onu soracağım sana.
Şimdi ben kudretten geliyor benim enerjim. Çünkü dedemden öyle gördüm, babamdan öyle gördüm. Benim dedem bak ağlaya ağlaya gözlerimiz morardı. O sekiz sene askere gidiyor Arabistan'a. E, orası sıcak. kırk beş elli derece sıcak var. altmış derece sıcak var şeyde, dışarıda. İçeriden söylediğimiz kırk beş elli derece. Dışarı çıkarsan altmış derece, yetmiş derece sıcağı görürsünüz. Hacca da gittim ben. bin dokuz yüz seksen altıda. Otobüsle.
Oo, eski gittim bir de maşallah.
Ya. Ondan sonra ne, neyi anlatacaktık orada oraya gelince?
Enerjini, senin gücünü, kuvvetini.
Ha, ha, enerjiden bahsediyor şimdi. Bunu yediğin zaman oraya bile götünden beni orada yakaladılar şimdi.
Bu ne diye? Bu ne benim ekmeğimin katığı dedim. Ne bu dedi? Haşhaş. Aldım ama. Ama o, ona da ikram ettim, ona da ikram ettim Araplara. Fistanlı fistanlı koca koca adamlar, sakallı. E, bu şimdi bize uyuşturur bu. Adam paramızı da götürür, döver de bizi, kakar da bizi gider. Neticesi eder diye. Yo dedim. Bunun muharifini dedim. Fotoğraflar da var cebimde. Hemen çıkardım. Şimdi şunu gösterdiğimiz gibi. Baktım bu böyle dedim. Kudretten, Allah'ın verdiği kudretten bu dedim. İlaç milaç falan yok. Allah'ın verdiği yağmuruna, suyu varsa suluğa daha fazla verim veri, kelle şöyle ufaksa şöyle yumruk gibi olur. Onlar da dil bilenler var, anlatıyorlar, konuşuyorlar bizlerle. Adamlar öldü baya. Sonra gidilerdi bak hele, bu iyiymiş, bunu getirebilecek mi? Sen beni sıktırdın, gene getirecek. Kırdım.
Az önce, az önce içeri almıyordun, şimdi haşhaş istiyorsun.
Ha? Şimdi beni daha ne mahkemeye verecekler daha orada.
Vah, hapis mapis ha?
Ne, belki de idam ederler. Onlar idam ediyor.
Doğru doğru.
Bir tane açtılar böyle. Eroin, eroin şey etmişler.
Gözünün önünde. O.
O, oraya da gençleri uyuşturmaya alıştıracakmış. Yakalandı. Adam hemen bunu götürün dediler şeye. Salaniye götürün, hemen sallandırın.
Hemen asmaya.
Daha üç üç gün önce izledim televizyonda. Sallandırdılar. İran'da da sallandırdılar.
Sen iyi yırtmışsın, iyi kurtarmışsın valla.
E ben orada ustayım ya. Ben o ifadeyi veremezsem, bunu anlatamazsam ben usta değilim.
İşin ustası olunca işte ne olduğunu da hemen anlattın onlara.
Bir de ben yiyince damak zevkini alıverdilerdi. Arkası yok. İşte hepsi bizim burada bir yiyelim hepimizin. Vallahi o dedi iyiymiş, o dedim iyiymiş böyle. Ellerinden yiyorlar onlar her şeyi. Kış kullanmıyorlar. Ben ne yedim ondan beraber elimine. Çünkü neden? Kaşı çantamı, torbamı açacağım da çıkaracağım. Hangi torbanın içinde eşyalarımız. Bunu güzelce orada onları bile alıştırdım.
Ömer amca, insanlara buradan söylemek istediğin bir şey var mı haşhaşla ilgili? Onu sorayım ben sana son olarak.
E biz, biz onlara diyoruz ki, e biz bunu nasıl, sen, sen yabancı gelmişsin şimdi buraya ve okula veyahut da çalışmaya.
Çalışmaya.
E, burada da gördün, bizim arkadaşlar severler böyle misafiri yedirmeyi, oraya götürmeyi değil mi? Onu yediririz. Burada yediğin gibi böyle tatlısını yemedim dedin.
Evet, ben ben bir, bir ay önce kadar yedim, böyle değildi.
Bir, bir tat verdim dedin. Damak zevki. Damak zevki. Bu hamurlardır o damak zevkidir. Ama her aldığın katma öyle değil. Geleceksin yağcıları bulacaksın. Ve biz getireceğiz. Bizim yaptırdığımız gibi, evimizdeki gibi alacağız. Öyle yerlerden, güvenceli yerlerden.
Ömer amca, ben senin yanına böyle haşhaşla ilgili bir işim olduğu zaman geleceğim. Evet, biz kapatalım. Arada müşteriler de gelip gidiyor. Ömer amcanın da çok vaktini almayalım.
Yo yo yo, serbestsin. Ben severim.
Biz kapattıktan sonra muhabbet edeceğiz ayrıca.
Bak ben şimdi ne oluyor biliyor musun? Evden kafa dolu geldi. Yengen beni kovdu.
Aa, yenge, yengeyle tartışmış.
Ben, durma dedi. Gelmiş misafirler seni beklerim. Ya dedim hatun. Gördüm çabuk namazı kıldım acele dedim. Ben de gönlüme doğdu dedim.
E, gözüm dükkana dedim. Misafirlerimiz gelecek dedi. Benim kafada o.
Allah razı olsun Ömer amca. Vallahi çok sağ olasın.
Nasıl o, o anda bu telefon etme, ben namazı, ayakkabıları giyiyordum. Hmm. Durma durma dedi. Bak hatun, sen çok yamuk ediyorsun bana dedim. Efendim diyeceğin yerde dedim. Sen bana dedim durma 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 ben dedim kovuyorsun dedim. Ben zaten gideceğim dedim.
Ama yenge yengeye de yengeye de teşekkürlerimizi ilet.
Ben şimdi konuşkanımdır. Aa, gel gidelim dedim.
Allah razı olsun ikinizden de.
Beni ben kabul edecekler bakalım dedi, çekme dedi.
Aa, estağfurullah.
Kabul edilmem ben canım.
Başımızın üstünde yeri var.
Hem de patronumuz o şimdi bizim. Ben Bağkurluydum. Bağkur'dan o beni işçi gösterdi dükkan, dükkanımızda hanım. O da emekli oldu, ben de emekli oldum. Çocuklar bol bol güzelce harcala harcala yerler. Paranın kimse olmaz.
Yalnız yenge de yamanmış. Yaman yengemiz yaman.
Paranın kimse olmaz. Hmm. Benim hanım bak, beni satar.
<laughs>
Ben söyleyeyim. Onlara emre öderler, laflarına. Emre ödedim insanlar öyle bir kendini toparla.
Yenge yaman çıktı.
Bak böyle. Marka.
Maşallah. İkinize de Allah sağlığınızı versin.
Ha, soralım şimdi. Ne soracaksın şimdi? Ne, ne diyeceğiz?
Ee, daha konuşacak mıyız?
E konuşalım.
Ya sohbet edeceğiz de şimdi haşhaş.
Ya bak konuştum, gerildim inan bak.
Haşhaş bitti.
Yengenin kovdu, bana bağırdı, ona boşalıverdi gitti.
Ha, rahatladı. İyi bari biz de güzel bir şeye sebep olduk.
Rahatla. Siz de, yarın siz de böyle olacaksınız, bizler gibi.
İnşallah.
İnşallah.
Hacı, hacı amca yani.
Belki bir iyi bir hanımın olur da şurada Ömer abimiz vardı diye gelsin.
İnşallah hayırlısıyla inşallah bakalım.
Biz de burada ne gerekiyorsa yaparız. Afyon'da. Afyon'la ilgili.
Ömer amca.
Buyuracağım.
Ömer amca Allah razı olsun.
Ne demek?
Bizi ağırladın.
Ne demek canım?
O güzel sohbetinle bizi mutlu ettin, yüzümüzü güldürdün. Allah razı olsun senden. Yengemden de Allah razı olsun. Bak seni buraya hemen hızlı hızlı göndermiş. Bizi çok bekletmedin. Allah razı olsun hepinizden.
Ben çabuk gittik.
Evet.
Misafirlerimiz gelmiş dedi. Tabii dedim. Ben zaten gidiyorum dedim.
Evet, çok değerli izleyicilerimiz. Yağ halinde Yağcı Ömer amca. Gelirseniz kesin uğrayın. Moraliniz bozuksa gülersiniz. Gazınız varsa çıkarırsınız. Kemikleriniz eriyorsa sağlığınızı bulursunuz. Daha bir şey demeye gerek yok herhalde.
Aynen. Aynen. Doktor reçeteyi verdi.
Çok sağ olasın.
Hepimiz sağlam. Var olan. Böyle sayısını artırsın Mevlam.
Amin amin. Diyelim biz kapatalım. Bize müsaade. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Teşekkür ettik.
Biz teşekkür ederiz ya.